Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber bu gördüğünüz yumurtayı açacağız. Şöyle. Hemen açalım, ben de çok merak ediyorum doğrusu. Yani buna bayağı bir para verdik. İnşallah kötü bir şey çıkmaz. Oyun hamuru gibi. Bir dakika, ben açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, açtım, şöyle gözüküyor. Kalıntıları da burada. Evet, tam açamadığım için makasla açtım. Bismillah diyerek açıyoruz. <clears throat> Açılmıyor. Ben bunu da açıp geliyorum. Arkadaşlar, bunların içinde tam ne olduğunu anlam veremedim. Şimdi açıyoruz bu paketi de. Paket adamlar, yani üreticiler paket içinde paket yapmış. Çık artık. Çıkmıyor. Bu arada arkadaşlar, bu tür video, videolara devam etmemi istiyorsanız like at, like atarsanız çok sevinirim. O nasıl bir sözdü? Anlam veremedim. Şöyle. Bu ne? Bu ne bilen var mı? Aa, şöyle şekiller falan yapıyoruz. Şurada şunun ittirme şeyi, iğne gibi bir şey. İğne. Şöyle oyun hamurları çıktı. Baya güzel, beğendim yani ben. Makas. Bakın gerçekten kesiyor mu? Arkadaşlar, bu gerçek makas. Bakın. Kesiyor. İnanamıyorum. Vallahi billahi çok güzel yapmışlar. Şöyle şeyler de yapabiliyoruz. Şöyle. Şöyle. Şöyle pizza şeyi gibi. Şunu da göster. Vallahi bayağı beğendim ben. Siz de fikirlerinizi yoruma yazabilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar.